on Ağustos'ta Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Kongresi'nde başkanlık seçimine tek liste ile gidilerek Mustafa Koyuncu başkanlık görevine seçilmişti. Geçtiğimiz günlerde mazbatasını alan Başkan Koyuncu, S E D Medya Yönetim Kurulu Başkanı Seda Köktener'i ziyaret etti. Sohbet havasında geçen ziyarette karşılıklı istişarelerde bulunuldu. Ziyaretin ardından C H P Fethiye İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu çeşitli açıklamalarda bulundu.
on Ağustos günü e, ilçe kongremizi gerçekleştirdik. Önceki yönetimimizle beraber, e, çoğunluğu önceki yönetim olmak üzere yönetimimiz devam ediyor. E, yönetimde e, görev dağılımımız yapıldı. E, en kısa zamanda e, hiç bırakmadık. Sadece bu mahalli delege seçimlerinde kendi içimizde uğraştığımız için sahaya fazla çıkamadık ama bundan sonra e, mahallelerde e, çalışmalarımızı devam ettireceğiz. E, ev ziyaretlerimiz, e, mahalle ziyaretlerimiz başlayacak. Önümüzdeki yerel seçime hızlı bir şekilde hazırlanacağız e, ve çıkacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güzelliğidir. Bizde her zaman çoklu aday olur. E, ha, bakmayın burada diyecekler ki o zaman niye ilçe başkanlığında tek aday çıktı? Önümüzdeki seçime birlik bütünlük olsun diye biz tek aday üzerine gittik. Tabii ki aday arkadaşımız vardı. Kendisi bu seçime e, benim girmem gerektiğini söyledi. Kendisi de bize bu konuda destek verdi. E, biz de burada tek aday çıktık. Ama bizim güzelliğimiz çoklu adaydır. E, öngörümüz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Fethiye'de tekrar belediye alacağıdır.